Efendim merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Gökhan Gökgöz ben. Mondo Mobilya'nın sahibiyim. Kırşehir'de 15 senedir hizmet vermekteyiz. Şu anda Mondo Mobilya'nın ikinci mağazasındayız. Siz de tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gökhan Bey, gördüğümüz üzere burada bir sürü birbirinden değişik desenli halılarımız mevcut. Peki bu halılar hakkında bize biraz biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Şimdi Gümüşsuyu markası 1952 yılında kurulan Türkiye'nin en eski halı fabrika markasıdır. Ve bundan kaynaklı da kalite olarak ve geri plan hizmetteki ürünlerimiz çeşitlilik olarak çok fazladır. Özellikle bu sene halı konusunda çok çok fazla biz de değer verdik. Çünkü halılar gerçekten hani Kırşehir'e baktığımda bu tarz güzel halıları bulabilecek bir halı markası yok. O yüzden biz Gümüşsuyu olarak Mondi Home Mobilya mağazamızın içinde çok büyük bir alan ayırdık ve birçok çeşitli halı buraya getirdik. Halılarımızın özelliklerinden de şöyle, tamamen yün halılarımız var, geri dönüşümden gelen çok güzel halılarımız var ve hiçbir şekilde uzun süre kullanımda renk atması yapmayan, tüylenme yapmayan ve sizi yormayan, aynı zamanda terapi halılarımız var. Yani özellikle terapi halılarımızda şöyle bir olayımız var. Sizin çıplak ayakla yürüdüğünüzde mineral dengenizi sağlayan halılarımız var. Yani sağlığınıza etki eden bu tarz teknolojik halılarımız da mevcut. Bu konuda da özellikle yeni açtığımız için çok güzel indirimler yaptık. Yani bu tarz halıları piyasada alamayacakları fiyata biz Kırşehir halkımıza sunmaya başladık. Şu anda çok güzel gidiyor zaten satışlarımız. İnşallah bu şekilde devam edecek. Bizim şu an bulunduğumuz mağaza 2000 metrekare. Türkiye'nin en modern mağazalarından bir tanesi haline getirdik. Hani biz içinde kafesi, kullanım alanları, geniş gezme alanları olsun birçok değişiklik yaptık. Yani en modern mağazalardan bir tanesini Kırşehir'e ve hani Kırşehir'e değdiğini düşündüğümüz için Kırşehir halkına bu şekilde biz mağazamızı yaptık. 27 Mayıs'ta da bunun açılışını yapacağız biz. Özellikle 27 Mayıs'ta karsız ürünler olacak. Yani bizim sıfır karla sattığımız halkımızın da güzel bir şekilde rahatça alabilmesi için 27 Mayıs'ta açılışımızda kampanyalı ürünlerimizle beraber inşallah tüm Kırşehir halkını bekliyorum. Herkes davetlidir.